Birkaç fotoğraf alabilir miyiz? Başkanlarım buradayız.
Evet sevgili Kırklareliler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Niye tutayım abi?
Uzun zamandır beklediğimiz Kırklareli'nin hak ettiği hizmetlere kavuşacak bu değişimin ilk nişanesi olan mazbatamızı sizlerin destekleri, teveccühü, sandığın iradesiyle almış bulunmaktayız.
Başkanım.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Dur gireceğim. Kime sorduk?
İnşallah Allah bundan sonra tüm halkımızı kucaklayarak halkımızın hak ettiği hizmeti onlara en kısa sürede ulaştırabilmek ümidiyle canla başla mücadele edeceğiz. Çok çalışacağız. Hiçbir zaman bahane üretmeyeceğiz. Mazeret üretmeyeceğiz. Çok çalışarak hak ettiğimiz hizmeti ilimize bu kadrolarla birlikte hep beraber inşallah kavuşturacağız. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun, Rabbim utandırmasın diyorum.
Niye tutayım? Adam herkes video çekiyor. Çekiyor video da. Ne bileyim abi onu, ben geçemedim orayı.
Çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda bize destek oldunuz, güç verdiniz, yol yürüdünüz. Hepinize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Allah bundan sonraki süreçte başarılarının devamını, Kırklareli'ne hizmet etme yolunda sonsuz başarılar diliyorum. Katılım gösterdiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Tam vereyim mi?
Kıymetli hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz değişim için umut, Derya Bulut diye çıktık bu yola. Umut kazandı. Bugün artık değişim zamanı. İnşallah önümüzdeki beş yıl boyunca artık Kırklareli'ye, sizlere hizmet etme vakti. Önü geçmiş, geçmişteki üç ayda seçim sürecinde ne söylediysek, yapacağımızı vaat ettiğimiz ne varsa artık hepsini önümüzdeki beş yıl boyunca AK kadrolarımızla, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadrolarıyla, milletvekilimizle, bakanlıklarımızla artık söz bitti, seçim süreci bitti, her şey bitti. Bundan sonra önümüzdeki beş yıl Kırklareli'nin altın beş yılı olması için çok çalışma zamanı. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. üç ay boyunca bize böyle güzel yol arkadaşlığı yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Helalliğinizi istiyoruz. İnşallah artık Kırklareli'nin zamanı başlıyor diyoruz. Allah'a emanet.
Beş yıl az yaptı, beş yıl, on yıl, yirmi yıl olsun.
Kendini Ne?
Beş yıl az.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar olsun inşallah öncelikle.
Allah razı olsun.
İnşallah iki gün sonra bir bayram var. Rabbime hamdolsun bize iki bayramı birden yaşatıyor bu sene. Hamdolsun. Tabii ki çalışmak çok güzel, başarmak güzel ama inşallah bundan sonra hizmet süreci başlıyor. Burada belediye başkanımızla el ele vereceğiz. Vatandaşımızın bütün beklentilerini teker teker beş yıllık zaman içinde yerine getireceğiz. Bunu yapacağımıza inanıyoruz. Niye? Çünkü tembel değiliz. Vatandaş tembelleri cezalandırıyor. on sene çalışıp da hiçbir şey yapmadan keyif çatanlarla çalışanlar bir olmayacaktır. Bunu göreceksiniz. Belediyemizin imkanları elbette kısıtlı. Bu konuda da inşallah Derya Başkanımızla el ele vereceğiz. Kırklareli'mize birçok projeyi bakanlıklarımızdan taşıyacağız. Burnunun dibinde kendine ait Büyükşehir Belediyesi varken Kırklareli halkı için iki adım atıp oradan en ufak bir hizmeti getirmeyenler bugün bu tabloyu hak ettiler. Vatandaş onlara kırmızı kartı gösterdi. Öyle demek ki şirinlik yapmakla siyasette abad olunmuyor. Şirinlik de bir yere kadar. Adam gibi çalışmak lazım. Bunu yapamayanlara da hayırlı yolculuklar diyor vatandaş. Bu herkes için böyledir. Her siyasi parti için böyledir. Onun için herkes <clears throat> bunu unutmadan, sandığın bir daha önüne geleceğini hiç unutmadan kendisine verilen görevi doğru düzgün yapmak zorundadır.
Değerli basın mensupları, ben de her birinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Kırklareli Belediyesi'nde bir devir teslim töreni gerçekleşiyor. Yapılan sonuçlarda, ortaya çıkan sonuçlarda sevgili Derya Hocam iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz dönemi içinde Kırklareli Belediye Başkanı olarak görev yapacak.
Tüm başkanlarıma, rahmetli olanlara, mekanları cennet olsun, hayatta, hayatta olanlara saygılarımı sunuyorum. İnşallah bugün itibariyle devraldığımız bu bayrağı Kırklareli'mize yakışır bir şekilde Kırklareli'mizin hak ettiği hizmetlerle buluşturabilmek adına canla başla mücadele edeceğiz. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başkanıma bir kez daha emekleri için teşekkür ediyorum tüm Kırklareliler adına.
Sayın Başkan. Evet. Sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin.